Armadillolar bizim gibi plasental memelilerdir. Bugün yaşayan armadilloların ataları yaklaşık elli sekiz milyon yıl önce Güney Amerika'da yaşamış. Tarih öncesi armadillolardan bazılarının kütlesi iki ton ağırlığa kadar çıkmıştı. Hala birkaç tür armadillo bizimle aynı dünyayı paylaşırken birçok türünün de nesilleri tükenmiş. Önce soyu tükenmiş olanlara bir göz atalım. elli sekiz milyon yıl önce yaşamış olan bir metre uzunluğundaki Utuetus, modern armadillolarla akraba olan soyu tükenmiş bir memeli cinsidir. Rio de Janeiro'da bulunan Riostegotherium, elli üç milyon yıl önce yaşayan soyu tükenmiş bir armadillo cinsidir. Rauvolfia, yirmi dokuz milyon yıl önce yaşamış ve yirmi bir milyon yıl önce soyu tükenmiştir. sekiz güçlü dişe sahip sağlam bir kafatası vardı. Kafatasının ucunda iki boynuz benzeri yapı bulunuyordu. Toprakta aradığı yumru köklerle ve bulduğu leşlerle beslendiğine inanılıyor. Boynuzlu armadillo olan Peltophilus köpek boyutundaydı. yirmi dokuz milyon yıl önce yaşamış ve yirmi bir milyon yıl önce soyu tükenmişti. Büyük, üçgen şekilli dişleri bulunuyordu. Stegotherium, uzun burunlu armadillonun soyu tükenmiş bir cinsidir. Neredeyse dişsiz ve uzun kafatası, karıncaları yemek için harika bir yapıya sahiptir. Utatus, büyük armadilloların soyu tükenmiş bir cinsiydi. on yedi buçuk milyon yıl öncesinden on bir bin yıl öncesine kadar yaşamıştı. Otobur olduğu düşünülüyor. Epipeltophilus on altı milyon yıl ila dokuz milyon yıl arasında yaşamış ve soyu tükenmiş bir armadillo cinsidir. Pachyarmatherium dört nokta dokuz milyon yıl ila on bir bin yıl öncesine kadar mevcut olan bir armadillo cinsiydi. Glyptodon, büyük, ağır zırhlı memelilerin soyu tükenmiş bir cinsidir. iki buçuk milyon yıl ila on bir bin yıl öncesine kadar yaşamıştır. Yuvarlak, kemikli kabuğu ve bodur uzuvlarıyla yüzeysel olarak bir kaplumbağaya ve dinozor ankilozora benziyordu. Dişlerinin yapısına göre Glyptodon'un beslenme alışkanlıkları otçuldu. Nehirler ve göller gibi su kaynaklarının yakınında otlardı. Glyptodon'un kuyruğunun çok esnek olması ve kemikli halkalara sahip olması nedeniyle kuyruğun dövüşlerde bir silah olarak kullanıldığı düşünülüyor. Glyptodon fosilleri üç nokta üç metre uzunluğunda, bir buçuk metre yüksekliğinde ve iki ton olarak ölçüldü. Kabukları binden fazla iki buçuk santim kalınlığında kemikli plakalardan oluşuyor ve canlıyı koruyordu. Glyptodon, kılıç dişli kediler Smilodon ve Homotherium, dev kısa yüzlü Arctotherium ayısı, korkunç kurtlar ve terör kuşları gibi hayvanlar tarafından avlanmış olabilir. Bazı kanıtlar insanların gliptodonları yok olmaya sürüklediğini gösteriyor. Avcılar kötü havalarda ölü hayvanların kabuklarını barınak olarak kullanmış olabilir. Araştırmalar en az dört bin yıl boyunca insanlarla bir arada var olduğunu gösteriyor. Bu örtüşme ve iklim değişikliği gibi nedenlerle nesilleri tükenmiş olabilir. Doedicurus iki milyon yıl önceden yedi bin yıl öncesine kadar yaşamış bir cinstir. bin dört yüz kilogram ağırlığıyla şimdiye kadar yaşamış en büyük canlılardan biridir. altmış beş kilogram ağırlığında olabilen çivili bir kuyruğa sahiptir ve bunu avcılara karşı kendini savunurken veya kendi cinslerine karşı savaşırken kullanmış olabilir. Armadillo atalarındaki artan devasalığın yırtıcılara karşı bir adaptasyon olarak ortaya çıkmış olduğu söylenebilir. Holmesina, mevcut armadillolarla uzaktan akraba olan, soyu tükenmiş armadillo benzeri yaratıklardan oluşan cinstir. Kabuğu, hayvanın daha kolay hareket etmesini sağlayan esnek plakalardan oluşuyordu. Holmesina türleri kaba bitki örtüsü üzerinde otlayan otçullardı. Armadillolar çoğunlukla böcekçi veya omnivordur. Soyu tükenmiş armadillolardan sonra zamanımızda bizimle birlikte yaşayan armadillolara göz atalım. Dasypus, uzun burunlu veya çıplak kuyruklu armadillo olarak bilinir. dokuz milyon yıl önceden bu yana yaşamaktadır. Güney, Orta ve Kuzey Amerika'da ve Karayip Adaları, Grenada, Trinidad ve Tobago'da bulunurlar. Dasypus üyeleri yalnızdır ve aşırı sıcaklıklardan, yırtıcı hayvanlardan kaçınmak için öncelikle gece yaşamayı tercih ederler. Çalılardan otlak alanlara kadar çok sayıda habitatta bulunurlar ve çoğunlukla böcek öldürücüdürler. En yaygın tür dokuz bantlı armadillodur. Dasypus, kabuk adı verilen sert zırhlara sahiptir. Kemikleşmiş dermal plakaları vücudu saran ve koruyan kösele keratinli deriyle kaplı altı ila on bir hareketli banttan oluşur. Yüz, boyun ve alt kısım kemikli bir kaplamadan yoksundur. Bunun yerine küçük saç demetleriyle kaplıdır. Dasypus türleri gri veya kahverengi renklerdedir. Yuvaları temizlemek ve kazmak için uzun ve keskin pençelere sahiptir. Çok çeşitli bir menzile sahip olmalarına rağmen armadillolar tipik olarak su kütlelerinin yakınında bulunur ve yuvalarını genellikle akarsu kıyılarına, ağaç kütüklerine, kaya veya çalı yığınlarına kazar. Tehdit edildiğinde armadillolar en yakın oyuğa veya yarığa koşar ve sırtlarını duvara Yaslayarak kendilerini içeri sokar. Böyle bir yuva veya barınak yoksa armadillolar savunmasız alt kısımlarını korumak için kıvrılır. Dasypus türleri aşırı sayıda dermal plakaları nedeniyle Brezilya'daki üç bantlı armadillo gibi tam bir top haline gelemez. Düşük yağ depoları nedeniyle aktivitelerinin çoğunu öncelikle böcekler, küçük sürüngenler, amfibiler ve bitkilerden oluşan yiyecek aramak için harcarlar. Armadilloların uzun alt çenesi ve dar burnu olan küçük, yassı bir kafatası vardır. Küçük ilkel dişleri vardır ancak kesici dişleri, köpek dişleri ve mineleri yoktur. Dilleri özellikle uzun ve yapışkandır. Karıncaları ve termitleri aramak için kullanılır. Görme yetenekleri çok zayıftır ve bunun yerine gömülü böcekleri bulmak ve yırtıcıları tespit etmek için keskin koku alma duyularına ve gelişmiş işitmelerine güvenirler. Armadillolar tırmanma, yüzme ve atlama yeteneğine sahiptir. Dasypus, nefeslerini altı dakikaya kadar tutma konusunda benzersiz bir yeteneğe sahiptir. Bu, sadece yüzerek veya dalarak akarsuları ve göletleri geçmelerini sağlar. Su kütlesi bunun için çok büyükse Dasypus havada yutkunarak midesine ve bağırsaklarını şişirebilir ve kaldırma kuvvetini arttırabilir. Bu onların daha kolay yüzmelerini sağlar. Armadillo türlerinin suya son derece düşkün oldukları ve akarsuları sadece beslenmek ve içmek için değil, çamur banyoları için de kullandıkları kaydedilmiştir. Armadilloların ömrü yedi ila yirmi yıl arasındadır. Yavrular tam olarak gelişmiş ve güçlendirilmiş zırhlardan yoksundur ve yırtıcı hayvanlara karşı çok daha hassastır. Dolayısıyla yetişkinlerden çok daha yüksek ölüm oranlarına sahiptir. İnsan bakımı altındayken armadilloların yaşam süresi çok daha yüksektir ve kayıtlara geçen bir armadillo yirmi üç yıl yaşamıştır. Kuzey Amerika'daki armadilloların en büyük ölüm nedenlerinden biri otoyol kazalarıdır. Bu büyük olasılıkla ürktüklerinde havaya sıçrayarak otomobille çarpışmalarına neden olan ortak tepkilerinden kaynaklanmaktadır. Armadillolar ayrıca köpekler veya çakallar tarafından öldürülür ve insanlar tarafından besin kaynağı olarak avlanır. Avlanma, yırtıcılık ve otoyol kazalarına rağmen Dasypus türlerinin çoğu çok geniş dağılımı, canlı toleransı, geniş döl ve popülasyonu nedeniyle nesli tükenmekte olan hayvanlar listesinin en az endişe duyulanlar kısmındadır. Habitat kaybı nedeniyle birkaç tür risk altında kabul edilir. Armadillolar yiyeceklerini küçük parçacıklar halinde yutarlar ve genellikle çiğnemekten tamamen kaçınırlar. Cüzzam, Mycobacterium leprae bakterisinin neden olduğu kronik enfeksiyöz bir hastalıktır. Dasypus armadillosu, cüzzam bakterisi barındırmaya elverişliliği ve ideal vücut sıcaklığı nedeniyle insanlar tarafından deneylerde en çok kullanılan hayvanlardan olmuştur.
Büyük peri armadillosu olarak da bilinen bu cins, Arjantin, Bolivya ve Paraguay'da bulunur. Doğal yaşam alanları tropikal bölgelerdir. Habitat kaybı nedeniyle nesli tehdit altındadır. Büyük peri armadillo on dört ila on yedi santimetre uzunluğa ve bir kilograma kadar ağırlığa sahip küçük bir türdür. Diğer armadillolar gibi sırt yüzeyinde zırh bantları vardır. Yumuşak bir dokuya sahiptir. Bu zırh vücudun arkasında aniden sona erer. Karın yüzeyi yoğun, yünlü tüylerle kaplıdır ve sırt yüzeyinde de seyrek tüyler vardır. Bazı bölgelerde ölüm alameti veya ölü bir bebeğin ruhu olduğuna dair geleneksel bir inanç nedeniyle insanlar tarafından zulme uğramaktadır. Pembe peri armadillo, armadilloların en küçük türüdür. Orta Arjantin'e özgüdür ve kumlu ovalarda, kum tepelerinde ve çalılık otlaklarda yaşar. Pembe peri armadillolarının küçük gözleri, ipeksi sarımsı beyaz kürkü ve yalnızca vücuduna ince bir sırt zarıyla bağlanan esnek bir sırt kabuğu vardır. Bu canlı yalnız yaşar ve geceleri avlanır. Ağırlıklı olarak böcekler, solucanlar, salyangozlar ve çeşitli bitki kısımlarından oluşan bir beslenmeye sahiptir. Bu türün popülasyonundaki düşüş genellikle çiftçilik faaliyetlerine ve evcil köpekler ve kediler de dahil olmak üzere yırtıcı hayvanlara bağlanmaktadır. Pembe peri armadilloları birkaç on yıl öncesine göre daha az bulunur. Vahşi doğada yakalanan bireyler doğal ortamlarından tutsak kalacakları tesislere nakledildikleri sırada veya birkaç gün içinde ölme eğilimindedir. Bu armadillolar sınırlı coğrafi alanlarda yaşamaları, süregelen tehditler ve nadirlikleri nedeniyle acilen koruma altına alınmalıdır. Bu cins sadece iki peri armadillo türünü içerir. Pembe peri armadillo ve büyük peri armadillo. Bu iki tür yapısal olarak benzerdir. Her ikisinin de belirgin şekilde küçülmüş gözleri ve büyük kazma pençelerini destekleyen güçlü ön kolları vardır. Ayrıca dış kulakları görünmeyen birkaç memeliden biridir. Her iki tür de yeraltı yaşamı konusunda uzmanlaşmıştır. Bu ikilinin ataları on yedi milyon yıl önce birbirinden ayrılmış ve böylece bu hayvanlar iki farklı cinse dönüşmüş olabilir. Pembe peri armadilloları Arjantin'in merkezindeki endemik bölgelerde gece yuva yapan memelilerdir. Pembe peri armadillo, fosil kökenli bir genel böcekçil olarak sınıflandırılır. Ana besin kaynağı yer altında bulduğu karıncalar ve larvalardır.
Bunlar birincil besin kaynakları olsa da armadilloların solucanlar, salyangozlar ve çeşitli böcekler yediği bilinmektedir. Bu böcekler ve omurgasızlar bulunamazsa bitki yaprakları ve kökleri yeraltı yaşam tarzları için iyi bir ikincil beslenme seçeneği oluşturur. Esaret altında bu hayvanın karpuz, avokado gibi yiyecekleri isteyerek kabul ettiği gözlemlenmiştir. Pembe peri armadillo dokuz ila on bir santim uzunluğunda ve yaklaşık yüz yirmi gram ağırlığındadır. Sarı armadillo olarak da bilinen altı bantlı armadillo, Güney Amerika'da bulunan bir armadillodur. Kabuk, soluk sarı ve kırmızımsı kahverengidir. Ön ayaklarda her biri orta derecede gelişmiş pençelere sahip beş ayrı parmak bulunur. Altı bantlı armadillolar verimli kazıcılardır. İçinde yaşamak ve av aramak için yuvalar yapar. Doğumlar yıl boyunca gerçekleşir. Gebelik altmış ila altmış dört gün sürer. Bundan sonra bir ila üç yavru doğar. Sütten kesme bir ayda gerçekleşir ve gençler dokuz ayda olgunlaşır. Cüce armadillo, Arjantin'e özgü bir armadillodur. Zaedyus cinsinin yaşayan tek üyesi ve kış uykusuna yatan tek armadillodur. Cüce armadillo, Orta ve Güney Arjantin, Patagonya'dan, batıdan Şili'nin Ant otlaklarına ve güneyden Magellan Boğazı'na kadar bulunur. Bu bölge içinde kurak veya yarı kurak bozkır çayırlarında yaşar, ancak diğer ortamlarda oyuk açmaya uygun kumlu topraklar varsa bulunabilir. Güney çıplak kuyruklu armadillo, Güney Amerika'dan küçük bir armadillo türüdür. Diğer bazı armadillolardan daha küçük olan erkeklerin kafa gövde uzunluğu ortalama otuz altı santim ve yaklaşık üç kilogram ağırlığındayken dişiler daha büyük, otuz sekiz santim ve üç nokta sekiz kilogram ağırlığındadır. Kuyruk her iki cinsiyette de yaklaşık on altı santim uzunluğundadır ve diğer armadillo türlerinin çoğunda bulunan daha büyük kesiklerin aksine derisinde yalnızca küçük pullara sahiptir. Üst gövde koyu gri kemikli bir kabukla kaplıdır. Vücudun orta kısmında bu kabuk hayvana bir dereceye kadar esneklik veren on ila on üç hareketli halkadan oluşan bir diziye bölünmüştür. Güney çıplak kuyruklu armadillolar Ant Dağları'nın doğusundaki Kuzey Güney Amerika'da, Kuzey Paraguay'ın ve Güney Brezilya'nın en güneyinde bulunur. Tropikal yağmur ormanlarından, bataklıklardan açık çayırlara kadar bu bölgede çeşitli habitatlarda yaşar.
Dev armadillo yaşayan en büyük armadillo türüdür. Bu tür yok olmaya karşı savunmasız olarak kabul edilir. Dev armadillo termitleri ve bazı karıncaları av olarak tercih eder ve genellikle bir termit höyüğünün tüm popülasyonunu tüketir. Ayrıca solucanlar, larvalar ve örümcekler, yılanlar gibi daha büyük yaratıklar ve bitkilerle beslendiği de bilinmektedir. Bu armadilloların yaklaşık seksen ila yüz dişi vardır. Bu da diğer tüm karasal memelilerden daha fazladır. Dişlerin hepsi görünüm olarak benzerdir. Ayrıca son derece uzun ön pençelere sahiptir. Uzunluğu yirmi iki santimetreye kadar çıkan orak şeklinde üçüncü bir pençe de dahil olmak üzere vücuduna oranla yaşayan memeli hayvanlar arasındaki en büyük pençeye sahiptir. Hayvan neredeyse tamamen tüysüzdür. Sadece birkaç bej renkli tüy çıkıntılar arasında bulunur. Dev armadillolar tamamen büyüdüğünde tipik olarak on sekiz ila otuz iki buçuk kilogram ağırlığındadır. Ancak elli dört kilogramlık bir numune vahşi doğada tartılmıştır ve insan bakımı altındaki bir dev armadillo seksen kilogram olarak tartılmıştır. Dev armadillolar Doğu Brezilya ve Paraguay hariç Ant Dağları'nın doğusundaki Kuzey-Güney Amerika'nın çoğunda bulunur. Güneyde Salta, Formosa ve Santiago del Estero dahil olmak üzere Arjantin'in en kuzeyindeki illere ulaşır. Tanınmış bir coğrafi alt türü yoktur. Esas olarak menzillerinin yaklaşık yüzde yirmi beşini kaplayan Cerrado açık habitatlarda yaşar ancak ova ormanlarında da bulunabilir. Dev armadillolar gececidir. Günü yuvalarda geçirir. Diğer armadillolarınkiyle karşılaştırıldığında yuvaları alışılmadık derecede büyüktür. Girişleri ortalama kırk üç santim genişliğindedir ve tipik olarak batıya açılır. Esir bir dev armadillonun ortalama uyku süresinin on sekiz saat olduğu söylenir. Dişi dev armadillolar yaklaşık beş aylık bir gebelik periyoduna sahiptir. Kanıtlar yalnızca üç yılda bir doğum yaptıklarına işaret ediyor. Gençlerin yaklaşık yedi ila sekiz aylıkken sütten kesildiği ve annenin daha genç yavruları içeren yuvaların girişini periyodik olarak kapattığı düşünülse de yaşam öyküleri hakkında kesin olarak çok az şey biliniyor. Menzili boyunca avlanan tek bir dev armadillo büyük miktarda et sağlar ve bazı yerli halklar için birincil protein kaynağıdır. Ek olarak canlı dev armadillolar sıklıkla kara borsada ticaret yapmak için yakalanır ve her zaman nakliye sırasında veya esaret altında ölürler. Bu tür geniş dağılımına rağmen yerel olarak nadirdir.
Bu durum, ormansızlaşmadan kaynaklanan habitat kaybıyla daha da kötüleşir. Mevcut tahminler dev armadillonun son otuz yılda yüzde otuz ila ellilik endişe verici bir nüfus düşüşüne maruz kalmış olabileceğini gösteriyor. Müdahale olmadan bu eğilimin devam etmesi muhtemeldir. Dev armadillo iki bin iki yılında Dünya Koruma Birliği'nin kırmızı listesinde savunmasız olarak sınıflandırıldı ve nesli tehlike altında olan yabani bitki ve hayvan türlerinin uluslararası ticaretine ilişkin sözleşmenin ek birinde listeleniyor. Dev armadillo, Kolombiya, Guyana, Brezilya, Arjantin, Paraguay, Surinam ve Peru'da yasalarla korunmaktadır ve uluslararası ticareti yasaklanmıştır. Bununla birlikte kara borsada yiyecek ve satış için avlanma devam ediyor. Brezilya'nın üç bantlı armadillosu Doğu Brezilya'ya özgü bir armadillo türüdür ve burada Tatu Bola olarak bilinir. Topa dönüşebilen iki armadillo türünden biridir. Son on yılda nüfusunda yüzde otuzluk bir düşüş yaşanmıştır. Gevşek zırhı, kabuk ile vücut arasında hayvanı izole eden bir hava tabakası oluşturur. Termoregülasyon için bu daha yüksek kapasite çok kurak iklimlerde hayatta kalmalarını sağlar. Adından anlaşılabileceği gibi Brezilyalı üç bantlı armadillo esas olarak ülkenin kuzeydoğu kesiminde, ekvatorun hemen güneyinde yaşayan Brezilya'ya özgüdür. Brezilyalı üç bantlı armadillo, odunsu otlar, dağınık çalılar ve ağaçlarla sınırlı açık savanlarda ve kuru ormanlık alanlarda yaşar. Menzilinin kuzey kesimlerinde bol miktarda kaktüs bitkileri bulunur. Diyetinin ana besinleri yirmi santimetre mesafeden kokusunu alabildiği karıncalar ve termitlerdir. Burnunu yere doğru yavaşça karıştırarak yiyecek bulur. Avını tespit ettiğinde çılgınca bir delik kazar ve bulabileceği böcekleri yakalamak için uzun, yapışkan dilini kullanarak burnunu içine sokar. Diğer yiyecekleri arasında yumuşakçalar, solucanlar, meyve ve leşler bulunur. Armadillolar çoğunlukla yalnızdır. Ancak bu tür bazen üç üyeye kadar küçük aile grupları halinde seyahat eder. Tüm armadillolar muhteşem kazıcılardır. Ancak diğer çoğundan farklı olarak üç bantlı armadillolar savunma veya barınak bulmak için kazmaz. Oyuk kazmak yerine çalıların altında dinlenmeyi tercih eder ve top gibi yuvarlanma yetenekleri savunma amaçlı kazmayı gereksiz kılar. Yüzlerindeki, ayaklarındaki ve sağrılarındaki bezlerden salgıladıkları salgılarla bölgelerini işaretlerler.
Tehdit edildiğinde bazen zırhlarını tamamen mühürlemezler ancak dokunana kadar beklerler. Çiftleşme mevsimi Ekim'den Ocağa kadar sürer ve bu süre zarfında çiftleşmeden önce kısa bir kur dönemi vardır. Dişi yavruları yüz yirmi günlük bir gebelik döneminden sonra doğurur. Yeni doğanın zırhı yumuşaktır ancak pençeleri tamamen gelişmiştir ve doğumdan sonraki saatler içinde yürüyebilir ve yuvarlanabilir. Zırh üçüncü veya dördüncü haftada sertleşir. Yaklaşık aynı zamanda gözler ve kulak tıkaçları açılır. Genç armadillo on haftada sütten kesilir ve dokuz ila on iki ayda cinsel olgunluğa ulaşır. Brezilyalı üç bantlı armadillonun savunma sistemi onu yırtıcıların çoğundan korur. Yetişkin pumalar ve jaguarlar doğal bir tehdit olabilecek kadar güçlü olan tek Güney Amerikalı memelilerdir. Armadillolar için gerçek tehlike çiftlik hayvanlarına yer açmak için yaşam alanlarının yok edilmesidir. Brezilyalı bir çevre S T K'sı olan Caatinga Derneği, Ocak iki bin on ikide üç bantlı armadillonun Brezilya'nın ev sahipliğinde düzenlenen iki bin on dört FIFA Dünya Kupası'nın maskotu olmasını öneren ulusal bir kampanya başlattı. Mart iki bin on ikide haftalık Brezilya gazetesi Veja, üç bantlı armadillonun FIFA Dünya Kupası'nın resmi maskotu olacağını bildirdi. Resmi duyuru Eylül iki bin on ikide geldi.